Bu zor bir soru. Vedat Bey'e teşekkür ederim. Böyle kişilerin olmasını isterim. Yani kendimi rahat hissetmek, bir işi doğru yaptığımı hissetmek, en azından yanlış yapmadığımı hissetmek için birilerinden teyit almak lüzumunu hissederdim. Bu çok iyi olurdu ama öyle birisi yok. Kamuoyunun veyahut okuyucuların kanaatlerinin ortalamasında tehlikeli buluyorum. Ne yapmak lazım bilemiyorum. Yani bütün ömrüm boyunca bu hep böyle devam edecek zannediyorum. Yaptığım iş doğru mudur, değil midir? Yanlışsa nerede yanlış yaptım diye tereddüt etmekle geçti. Çünkü pekala biliyorum ki mesela 40 yıl doğru yaptıktan sonra 41. yılın ilk ayında yanlış yapabilirsiniz. Ve bunu her an denetlemeniz gerekir. Hayır, benim için öyle bir merci yok. Daha ziyade işte teorik doğrulara yaptığımız işleri vurarak, sınayarak kendimizi ibra etmeye çalışıyoruz. Herkesin yaptığı da budur zaten üç aşağı beş yukarı.